Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir ara verdi yine Bilge arkadaşınız. Malum son haftaydı biliyorsunuz, okulların son haftasıydı. İşlerimiz vardı, meşguldük. O yüzden ara vermek zorunda kaldım. Şimdi ama kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Hepinize bu arada bütün evlatlarımıza, bütün arkadaşlarımıza iyi tatiller diliyorum. Öğrencilere ve annelerine, babalarına, onların velilerine iyi tatiller diliyorum. Çünkü onlar da ne yapıyorlar? Çocuklarıyla birlikte tabii ki büyük bir koşturmaca içerisine giriyorlar. O yüzden onlara da şimdiden iyi tatiller diliyorum. Şimdi arkadaşlarım, saatimiz şöyle de göstereyim. Onu gösteriyor. Biz ne yaptık? Kahvaltımızı yaptık. Ben şöyle bir sabah rutinime bir başlamak istiyorum. Şöyle şuraları bir toplayacağım, çocukların odasını. Öyle güzelce bir toplayayım. Daha sonra yine görüşelim. Evet, şöyle çocukların odasını toparladım arkadaşlarım. Ne yapacağım? Masanın falan şöyle bir tozunu alacağım. Biliyorsunuz kızım LGS'ye hazırlanıyor. O yüzden buralar bol bol dağılıyor. Kalem, silgi, ne ararsanız. Evet, şöyle. Tabii lekeler de oluyor. Ne yapacağız? Buranın şöyle bir güzel tozunu alalım bakalım. Evet, şu bezleri de yapanlardan gerçekten Allah razı olsun diyelim. İmdadımıza yetişiyorlar. Evet, özellikle arkadaşlar şöyle kalem lekelerinde falan birebir bunlar. Yani arkadaşlar buralar artık günde kaç defa siliniyor. Siz tahmin edin. Tabii ki çocuklar çalışsınlar. İnşallah emeklerinin karşılığını alsınlar. Gerisi önemli değil. Bir şekilde işler olur gider. Evet, kızım da zaten şeye gitti arkadaşlar. Kursa gitti. Evde yok. Evet, onlar için devam. Son sınıf olunca, yani 8. sınıf olunca haliyle dersler, kurslar devam ediyor.
Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de işte gerçekten son hafta çok koşturmacalı geçti. Haliyle hiç fırsat bulamadım arkadaşlarım. Yani sizlerle buluşmayı tabii ki de çok özledim. Çok istedim ama maalesef işlerden dolayı fırsat bulamadım. Evet, inşallah tatilde bol bol sizlerle buluşacağız. Evet, lekeler çıktı arkadaşlarım. Şöyle de göstereyim. Evet, burayı geçen de kızım bayağı bir boşalttı. Buralara bayağı bir notlarını falan asmıştı. Öyle. Evet, bu sene bizim biraz böyle arkadaşlar. Dediğim gibi hiç sıkıntı yok, olsun. Evet, oturma odasına geldim arkadaşlarım. Şurada kırlentlerimiz. Tabii akşam haliyle uzanıyoruz, kalkıyoruz falan derken buralarda biraz dağılıyor. Ne yapacağım şimdi şu çekyatı bir kaldırayım, koltuğu. Şu kırlentlerini falan şöyle güzelce bir dizelim. Şöyle. Evet, şuraları bir toparlayalım bakalım. Sabah dağınıklığından bir kurtulalım. Evet, şöyle koydum. Oğlum da ödevlerini yapıyor. Yarı yıl tatil kitabını. Öyle olunca buralarda yine dağıldı. Dün de birlikte şöyle farklı bir oyun vardı. Onu da oynadık. Gerçekten güzelmiş arkadaşlar o da. Oğlum bulmuş o oyunu. Evet, şuraları da şöyle bir toparlayalım. Şu tatil kitapları gerçekten çok güzel. Çok keyifli. Çocuklar da severek yapıyor. Evet, şunları da toplayalım. Bu siyah cam da gerçekten dakikaya bir silinmesi gerekiyor gibi bir şey. Günde burayı da kaç defa siliyorum, elden geçiriyorum. Ama işte kopamıyorum maalesef siyahtan. Siz de biliyorsunuz artık arkadaşlar. Silindim de parıl parıl parlıyor. O da ayrı bir şey tabii.
Evet, şöyle mis gibi de oldu. Evet, şöyle toparladım arkadaşlarım. Bu odamızı da şöyle bir kısacık göstermiş de olayım. Şöyle banyoyu da elden geçirdim arkadaşlarım. Yerlerini şöyle güzelce elimle sildim. Şöyle lavabosunu falan şöyle tertemiz yaptım. Daha sonra paspaslarını da bir yıkamaya atmayı düşünüyorum. Daha sonra paspaslarını da şöyle başka bir şey belki sererim. Bakalım. Kahvaltımızı yapmıştık. Sanki karanlık mı çıktı? Ben bir ışığa basayım hemen. Evet, kahvaltımızı yapmıştık. Ben hemen şöyle bir masamı toparladım. Toparlamıştım yaptıktan hemen sonra. Çünkü ben masada asla bırakmayı sevmiyorum arkadaşlar. Bu konuda hassasım. Öyle bulaşığı falan hemen makineye dizdim. Ama şöyle bir etrafı toparlamak istiyorum. Buranın tepsisini falan koyacağım. Öyle. Şöyle arada bir parlasın diye arkadaşlarım. Burayı da ben böyle bir silipiyle alıyorum. Biliyorsunuz bu şeyler hemen matlaşabiliyor. Üzerinde şey olduğu için masa örtüsü şu plastiklerde, şeffaflarda öyle olduğu için matlaşabiliyor zamanla. Arada bir şöyle, her dakika değil ama arada bir geçiyorum arkadaşlar. Mutfağımı da şöyle bir elden geçirdim. Tezgahımın üzerine bir el attım. Ne yaptım? Tezgahımı çamaşır sudan geçirdim. Çamaşır suyundan. İşte evyemi öyle yine. Sıvı sabunluğum. Her şey elden geçti arkadaşlar, anlayacağınız. Şöyle camlarımı da sildim. Biliyorsunuz bunlar da yine cam detaylı olduğu için çok çabuk el izi oluyor, su izi oluyor. Çocuklu ev haliyle ben de çalışıyorum biliyorsunuz. Öyle olunca ara ara zaten yapıyoruz. Bugün de şöyle bir el atmak istedim.
Ne yaptım başka? Çaydanlığımın üst demliğinde arkadaşlarım o sarı lekeler için bulaşık tableti kaynattım. Biliyorsunuz o çok etkili oluyor. O da tertemiz oldu. Daha sonra arkadaşlarım şu sevgili İlknur arkadaşım da, buradan selam olsun kendisine de. Tezgahın üzerinde çok böyle kalabalık oldu sanki dedi en sonki videomda. Ben de kendisine hak verdim gerçekten. O zaman öyle aldığım gibi koydum. Hani yıkayıp koymuştum. Burada biliyorsunuz diğer üçlü saklama kaplarım vardı. Onları çektim. Hani şimdi bunlar dedim, bunları bir kullanalım. Hatta hala içini dolduramadım arkadaşlarım. Dediğim gibi yoğunluktan. Böyle benim de gerçekten hoşuma gitti. Sade ve şık oldu bence. Evet, burası da böyle oldu. Hazır göstermişken onu da söylemek istedim. Burada da arkadaşlarım bezlerim var. Öyle koyuverdim. Onlar biraz kuruya dursun. Başka ne yaptım? Buzdolabımın üzerini güzelce sildim yine. Yani her tarafı elden geçirdim. Evet, şöyle çaydanlığımın da içerisini göstermek istiyorum arkadaşlarım. Gerçekten çok etkili. Sizler de mutlaka biliyorsunuzdur. Bulaşık tabletini koyuyorsunuz. Kaynatıyorsunuz birkaç dakika. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi geldik kahve faslına, kahve keyfine. Ben arkadaşlarım şundan da gerçekten çok memnun kaldım. Dibek kahvesi şöyle. Hatta daha öncesinden arkadaşımın tavsiyesiyle bir dibek kahvesi almıştım. Artuk Bey'di. Yine İlknur arkadaşımın tavsiyesiyle. Onu da gerçekten çok beğenmiştik. Şimdi o bitmişti. Epey oldu hatta biteli. Hatta geçen videolarımda söylemiştim işte yeni bir dibek kahvesi almam gerekiyor çarşıya inince diye. Bunu gördüm arkadaşlar. Bunu ilk defa denedim. Çok hoşuma gitti. Öyle. Şimdi bundan yapacağım. Şöyle de benim şeyim vardı. Siz söyleyin. Ölçekli, kahve ölçekli klipsim. Poşet ağızları için. Biliyorsunuz klipsler gerçekten bu da çok kullanışlı bir şeymiş. Daha öncesinden vardı ama kullanmak nasip olmamıştı. İlk defa kullandım. Öyle arkadaşlar, bunu daha boşaltamadım. Şimdilik şöyle bir koyu verdim. Şimdi oğlum da evde, o yüzden oğlum da içsin diye, hani bunlar biliyorsunuz yumuşak içimli oluyor. Onun için birlikte bir kahve keyfi yapalım. Anne oğul. Daha sonra kapanışımıza geçelim.
Evet, ben şöyle malzemelerimi getirdim arkadaşlarım. Biliyorsunuz bunu son zamanlarda almıştım. Kahve yanı su bardaklarım. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Çok şık, çok zarif bir model. Öyle. Kahve fincanlarımı da hemen çıkardım. Cezvem. Bir de arkadaşlarım size şunu göstereyim. Evet, şu güzellikleri göstermek istiyorum arkadaşlarım. Şöyle hepsini getirdim. Bende olan ne varsa. Ben bunları arkadaşlarım yeni aldım. Şöyle. Tabii bu sevdiğim tepsilerime, sunum tepsilerimi de getirdim. Evet, bunlar da şöyle bir kullanmak istiyorum. Şöyle ikili arkadaşlarım. Evet, sunum tepsileri için peçeteler. Hani geçen videolarımda bahsetmiştim işte bende fazla yok diye. Hani ilk fırsatta almayı düşünüyorum demiştim. Bunları da gördüm, gerçekten çok beğendim. Şöyle Manolya. Çok harika şık peçeteler. Evet, bunları da ilk kullanacağım. Şöyle. Diğerlerini de getirdim biliyorsunuz benim. Evet, bunlar önceden vardı. Şu bir taneydi. Evet, şu da 6 taneydi. Öyle. Hatta ben bunu aldıktan sonra iki model daha böyle aklımda kaldı. Onları da ilk fırsatta hemen sipariş vermek istiyorum. Onları da inşallah alacağım. Daha sonra yine onları da birlikte kullanırız. O halde ben lafı uzatmadan kahve yapımına geçeyim. Şöyle sodalarımızı da koyalım. Oğlumla şöyle bir kahve keyfi yapalım inşallah. Evet, ikinci sodadan şöyle biraz arttı. Ondan sonra içeriz. Kahvemiz de şöyle bol köpüklü oldu. Bu arada oğlum da çekimimi yapıyor şu an arkadaşlarım. Evet, şöyle. Gerçekten çok güzel oldu. Çok beğendim. İyi günlerde kullanalım arkadaşlarım sağlıcakla. O halde ne diyelim? Bize afiyet, şifa olsun. Siz sevgili izleyicilerim, sevgili takipçilerime de şimdiden afiyet, şifa olsun. Sonraki vloglarda görüşmek dileğiyle hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.